Hedef Yelken'den selamlar. Yeni yılda uzun seyir tecrübesi kazanmak isteyenler için iki ayrı programımız var. Yanımda Hedef Yelken baş eğitmeni Emre Dilbaz var. Emre, nerelere gidiliyor?
İlk rotamız Bursa'nın Şirinköy'ü Trilye olacak. Toplamda 2 gün sürecek bu programda 80 deniz mili yelken açmış olacağız. Çarşamba günü buradan yola çıkıyoruz ve geceyi Trilye'de geçirerek Perşembe günü geri dönüyoruz. İkinci programımız toplamda 350 deniz mili kat edeceğimiz bir program olacak. Perşembe günü Fenerbahçe'den yola koyularak ilk gece Marmara Adası'na ulaşıyoruz. İkinci günde ise Çanakkale'den inip Bozcaada'ya varıyoruz. Cumartesi ve pazar gününü Bozcaada'da geçiriyoruz. Yaptığımız seyir planına göre de 3 gün sürecek bir Bozcaada Fenerbahçe seyri planlayacağız. Toplamda 350 deniz mili kat etmiş oluyorsunuz.
İki ayrı uzunluktaki her iki programda da dörder kişilik kontenjan mevcut. Katılmak isteyenler acele etsin.